Nishane Hacivat nasıl bir parfüm? Nishane Hacivat Aventus DNA'sında fakat özgün bir parfüm. Açılışı bol sulu bir ananas notasıyla başlıyor. Açılışından 10 ila 15 dakika kadar sonra meşe yosunu notası devreye giriyor. Ve bu nota parfümü Aventus'un yanı sıra çok daha karanlık, çok daha yeşil ve topraksı bir hale büründürüyor. Bu notayı herkes sevmeyebilir. Baştan uyarmak istiyorum. O yüzden Nishane Hacivat bence kör alıma çok uygun bir parfüm değil. Keza ben de bu parfümü çok fazla sevmiyordum. Çünkü o meşe yosun notası bana çok ağır geliyordu ve güzel de kokmuyordu açıkçası. Bu parfümün tendeki kokusuyla havadaki kokusu aynı değil. Bunu başka birinin üzerinden aldığımda fark ettim ve başka birinin üzerinde, yani havada bu parfümün kokusu muazzam. Ama kendi tenimde koklamaktan çok keyif almıyordum. O yüzden bu parfümü kesinlikle kör alışa uygun olarak bulmuyorum. Yazlık, fresh parfüm olarak değerlendirilse de bence o meşe yosun notası bu parfümü oldukça karanlık bir hale soktuğu için çok sıcak günlerde asla önermeyeceğim parfümler arasına giriyor. Ama 4 mevsim kullanılabilecek, belki imza kokusu bile yapabileceğiniz harika performansı olan, yani 10-12 saat tenden asla çıkmıyor. Kıyafetlerinizden de günler boyunca çıkmayacak eğer yıkamazsanız. Muazzam bir performansı var. O yüzden kışın bile çok rahat kullanabileceğiniz, iltifata da çok açık bir parfüm aslında. Çünkü havadaki kokusu gerçekten çok güzel. Özellikle kapalı alanları çok iyi şekilde doldurabilen bir koku. Dediğim gibi bu parfümü kesinlikle kör alışa uygun olarak bulmuyorum. Deneyebiliyorsanız bir mağazada denemenizi ya da dekantını alıp kullanmanızı öneririm. Dekant isterseniz eğer ben dekant veriyorum ya da başka sayfalardan da alabilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz. Ama bunları bir kenara bırakırsak kesinlikle bir başyapıt, kesinlikle Aventus'la kıyaslanmaması gereken bir parfüm. Aventus'tan oldukça farklı bir çizgide ilerleyen bir koku. Açılışları, DNA'sı benziyor, okey, ama bir 10-15 dakika geçtikten sonra Aventus'la bağımsız bir parfüme dönüşüyor. O yüzden Nishane Hacivat asla bir Aventus klonu ya da Aventus çakması bir parfüm değil. Benim düşüncelerim bu parfüm hakkında bunlar. Nishane Hacivat benim keyifle kullanacağım, keyifle sıkacağım bir parfüm. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.